Arkadaşlar e, şu an şarjım e, çok az ve Pit of Hell oynayacağız ve az önce karakterim bug'a girdi. Şarjım şu an sekiz, istiyorsanız göstereyim. Şarjım bitene kadar oynayacağız. E, nasıl videoyu bitireceğim diyeceksiniz. Arkadaşlar e, şarjım bittikten sonra tekrar şarjım dolunca yükleyeceğim. Mantıklı diyenler like atsın. Yanlışlıkla düştüm. Ama abi ölmeyecekmişiz iyi. Hem arkadaşlar aşağı atlamak ne kadar zor olabilir diyorsunuzdur. Tower of Hell'de. Ee, yani yukarı çıkıyorduk, aşağı düşünce ölmüyorduk. Ama burada aşağı atlayınca bacağımız kırılıyor. Biraz mantıklı aslında, değil mi? Ama o, oyunlara göre çok değil ve arkadaşlar param dokuz yüz kırk sekiz paralarla ne yapılıyor onu e, ben ölünce göreceksiniz ve şu anda o dediğim şey başıma geldi. Çarpı dört mü? Ya abi nasıl? He. Arkadaşlar belli bir bölgeyi geçtikten sonra ha orada lan öğrendim lan. Arkadaşlar parayla bakın. E, dördüncü bölgeyi geçtikten sonra beşinci bölgeye ulaştıktan sonra yani şey yapabiliyorsunuz. Ha, burada bir para makinesi vardı. Onu da size göstereyim. Para makinesi arkadaşlar. Bakın. Bir tane para. Bir para için kendinizi böyle öldürüyorsunuz. Ölmenin en kolay yolu da zaten. Abi hadi çarpı dört olmuş, hemen bitsin. Lan abi kalk lan manyak. on saniye kalsın. Kesin en son saniyede kalkacak ve benim şarjım çok az. Yani yedi şu anda. Şarj bitene kadar e, şey challenge arkadaşlar. Oyunu bitirme. Hem ilk turu saymasak biraz iyi olur. Çünkü arkadaşlar ilk turda zaten dakika biraz azdı. Arkadaşlar ilk bölgeyi geçtik mi abi? Bir yerde benim canımın gitmesi lazımdı ilk bölgede. Asla. Hiç can gitmedi. Atla. Ay abi burayı biliyorum. Arkadaşlar sakın siz zıplamayın bu bölgeyi yaparken. Ben biraz parkur burası olduğum için zıplıyorum. Bir şey yok değil mi la burada? Abi çok gıcık. Hem arkadaşlar hani aşağı iniyorsunuz ya burada. Aşağıda da yani hem çok şey hem de çok şey yani. Hem çok güneş var hem de bölge beyaz, yani bir şey görünmüyor. Mesela öldüren blok olacak, görünmeyecek. Arkadaşlar az önce e, şarjım beşin aşağısına düştüğü için şey oldu. Şu an e, şarj bitme hızı daha çok yükseldi çünkü çok az şarjım kaldı. Abi burada ölür müyüm ya? Burada ölür müyüm? Abi tam sandığa yaklaştım ya. Tam sandığa ya. Arkadaşlar Konuşurken öldüm diye yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi e, parkur modunu açıyoruz ve iki saniyede bitiriyoruz. Dı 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 dı. Evet. Evet iki saniyede bitirdik. iki saniyede bitirdik diyenler arkadaşlar like atabilir mi? Ne olur like atın iki saniyede bitirdik diye. Abi bir gram kalbim kaldı. Eyvah. Şuradan düşünce öleceğim zaten. Oy. Arkadaşlar ölmedim. De atla. Atla bebe. Çatla bebe. Atla bebe. Çatla bebe. Arkadaşlar bayağı zor hem. Hayır. Arkadaşlar. Kafam kırıldı. Kolum bacağım kırıldı be arkadaşlar. Durun şarjıma bakacağım. Dört. Bakmak yerine yapsam daha iyi. <laughs> Arkadaşlar ben nasıl bu kadar mal olabilirim? Videoda kendine mal diyen çocuk diye videosunu çekin, tamam mı kanala olan takipçilerimiz? Videosunda kendine mal diyen çocuk diye. Adam demeyin de o iyi. Ben yirmi yaşına bile girmedim daha. Hem arkadaşlar bildiğiniz e, şu yaşta YouTuber'lar varsa yorumlara yazabilir misiniz? Ama benim dışımda onuncu yaşını e, geçmeyen, yani daha ilkokula giden mesela ben üçe gidiyorum. Kardeşim neden ölüp duruyorum? Vallahi şarj bitecek şimdi ha. Hadi. Arkadaşlar hoşçakalın falan diyemeyeceğim çünkü şarj direkt bitecek. Hem arkadaşlar buradan da hemen kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın e, diyelim. Hoşçakalın da diyelim. Neden biliyor musunuz? Video kendi kendine bitecek. Şarjım bitecek çünkü. O yüzden. Ay, ay, öldüm. Çok başarılıyım. Şarjım üç kalmış eyvah. Şarjım şu an üç. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ağlayacağım. Ağlayacağım, bitiremedim arkadaşlar.
Valla ben aslında parkur oyunlarında çok iyiyim ha. Ama burada oynayamadım. Ha, bir bölge var. O bölge şu an çıksa ben bitirmiştim bile. on saniyede ne yapabilirim ki? Buradan aşağı atlayabilirim. Ve buradan birazcık şey geçebilirim. Arkadaşlar şu an buraya kadar geldi. Abi şarj şu an çok az kaldı. Arkadaşlar bu ilk bölge çok kolay. İlk bölgeyi de yani yapamayan noob'dur. Hem Robux'lu bir, bir insan için çok kolay. Abi ben bu parkuru biliyorum ya. Bu parkur benim için kolay. İlk buraya atlıyorsun, buradan buraya. Buradan buraya çıkıyorsun. Evet, şu çocukları gittiği yöne gidersek de olur. Hem ben bu oyunu önceden oynadığım için yani çok oynadım ve bu yer önüme çok çıktı. O yüzden biliyorum nereden gideceğimi. Ama unuttum biraz. O yüzden yarısını çocuklardan bakarak yaptım. Abi bu çok zor hem. Size söyleyeyim, bu çok zor. Bu çok zor. Lan abi bağırmaktan öksürdüm sonunda. Eh dedi yani. Ay ben de deh değildi ölme sesi. Yani, uçu demiyorum. Ee, başka bir ses olmuştu sanki ölme sesi. Hı. Hadi abi. Buradan buraya, buradan buraya. Arkadaşlar eğer eğer arkadaşlar ya benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Diğerini beğendiyseniz yani o çocukların yaptığı gibi o çocukların yaptığı gibi o labirent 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 gibi yerden öyle geçebilirsiniz. Abi ben yedi dakika bu parkuru beklemem. Valla ben bu parkurlara gıcık oldum he. Ama son geçmeye çalışışım bu. Burada da ölürsem yani artık video bitmeyecek. Ama başka konuşmayı öğrenin. Başka server'a geçeceğim. Evet, son deneyişimi de yaptım, öldüğümü. Başka server'a geçebilirim. Arkadaşlar. Ya yine mi aynı server zaten? Abi bu oyunu hatırladım ya. Hep e, e, yani çıkıyorsun çıkıyorsun aynı server'a girip duruyorsun abi. Aslında bu doğru yani. İstiyorsanız bakın. Hem e, oyunun ismi P I T O ya böyle söylemek zorunda değilim. Pit of Hell. Pitlerin ofeli işte. Tower of Hell'in e, pit hali. Pit of Hell. Yani burada aşağı doğru gidiyorsun. Orada da yukarı doğru gidiyorsun. Biraz yani birbiriyle bağlantılı oradan.
Ay ben noob muyum? Parkurun prosuydım ben önceden. Bayağıdır parkur oyunları oynamıyorum o yüzden ya. Parkur oyunlarını oynamanın oynamamanın nedeni arkadaşlar benim kanalımda bu şekilde yayınlanmıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. <laughs> Daha bitmedik. Oy! En mantıklı yolu bence arkadaşlar buradan geçmek. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada can yarıya iniyor yani oradan atlayınca. Ama burada da e, sıfır can iniyor yani. Daha mantıklı. Aa, adam arkasından e, Türk bayrağı saçıyor. Komando. Hayır! Arkadaşlar hep burada iniyor. Abi orada top gibi sektim, gördünüz mü? on dakika oldu hala. Şarj bitmedi. Bir kalmış. Bir şey kalmış şarj. Bir dakika olmayacak ama. Hadi koş. Koş abi. Öküz gibi koş. Öküz gibi koş. Öküz gibi. Öküz. Öküz. Öküz gibi. Öküz gibi. Öküz gibi koş. Arkadaşlar. Konuşmaya bile gerek yok şu an bu sırada. Neyse arkadaşlar buradan geçelim. Hemen. Neyse yarıya insin bana ne. Bana ne yarıya insin bana ne. Bana ne. O birisi bitirdi sanırım. Çarpı iki olacak. Adam ruhunu verdi be. E oyunun mantığı buymuş. Arkadaşlar bu kadar kolay mıydı bu ya? Biz bunu nasıl yetmiş dakikadır yapamıyoruz? Şu an e, arkadaşlar video yetmiş dakika oldu dermişim dersen vermiş. Arkadaşlar şu an video on bir dakika oldu. Hadi orada birazcık can gidebilir. Hayır! Hayır arkadaşlar. İnşallah önüme alma çıkar. Abi ben alma yerinde öldüm. Ben alma yerinde öldüm. Bana ne? Arkadaşlar şu an e, öküz gibi hırslandım ben. Bayağı hızlı gitmeye çalışıyorum. Bir kişi bitirdi sanırım. He, ölüyorlar, o ölme sesi sanırım. Kaç kere ölmemişler, şimdi öküz gibi ölmeye başladılar yani. Abi biraz zıplayalım. Zıplamanın etkisi oluyor. Birazcık da olsa yani. Minecraft'ta